Selam, bu Yiğit. Bu videoyu beğendiğin zaman Yiğit çok mutlu olur. Beğenmez isen üzülür. Hem abone olup hem like attığında da seni çok sever.
Run.
Aldı. Kerem'le oynadı. Icardi hareketlendi. Şimdi pas Icardi'ye. Icardi hareketleniyor. Icardi ceza sahasında. Icardi çalım attı Icardi. Kale boş Icardi. Gol! Icardi! Sevgililer buluştu. Dedi çaprazda Rashica gol! Yerden çok düzgün, çok sert tam köşeye. Rashica! 23. dakika farkı ikiye çıkarıyor Galatasaray. Icardi geliyor. Icardi vuruyor ve gol! Icardi! 41. dakika. Mauro Emanuel Icardi. Icardi geliyor. Icardi geliyor. Icardi vuruyor. Bilal kurtarıyor. Dönen top Icardi. Mauro Emanuel Icardi. Ali Sami Yen'de gol yağmuru Icardi'den hat-trick. Kerem geliyor. Kerem vuruyor ve gol! Gol! Kerem! Zaniolo hareketlendi. Zaniolo top aldı. Zaniolo gol! Mükemmel vurdu. Nefis bir gol. Harika bir gol.
<laughs> Teşekkürler.